Evet ve Türkiye'den renkli haberlerle devam edelim. Türkiye'de sabaha sadece 12 günde sertifikalı yamaç paraşütü pilotu olmak mümkün sevgili izleyiciler. Türk Hava Kurumu'na üye olanlar ücretsiz kurslara katılarak yamaç paraşütü pilotu unvanına sahip olabiliyorlar.
Görüntüler İzmir'in Tire ilçesindeki küçük bir tepeden. Öğrenciler son uçuşlarını yapmaya hazırlanıyor. Öğretmen pilot Umut Aktürk uçuşlara başlamadan önce son talimatlarını veriyor.
8'e, hatta 10'a hepsini, herkesinkini bugün 10'a tamamlayacak şekilde uçuşlarınızı hızlandıracağız.
Hazır olan öğrenciler sırayla uçuşlarını yapıyor. Kursta 10 atlayışı tamamlayan öğrenci başlangıç seviyesi yamaç paraşütü pilotu unvanını almaya hak kazanıyor.
Türk Hava Kurumu şubelerine üye olan gençlerimiz kurs tarihlerini takip ederek ve şubedeki faaliyetleri takip ederek bu kurslara ücretsiz olarak katılabilirler. Uluslararası Havacılık Federasyonu'nun bize vermiş olduğu yetkiyle bu 12 gün boyunca aldıkları kurs sonunda başlangıç seviyesi pilot olurlar. Eğitim sonunda sadece başlangıç
Umut Aktürk, Fethiye'de sık görülen yamaç paraşütü kazalarına da açıklık getiriyor.
Fethiye'deki uçuş sayısı çok fazla. Yani bu tepeden yılda örnek veriyorum 500 tane uçuş yapılıyorsa Fethiye'deki Babadağ'dan yılda 10 binin üzerinde uçuş yapılıyor. Fethiye'deki uçuş yapan insanların çoğunun da, yani bizden büyük bir kısmı sertifika aldı ama büyük bir çoğunluğunda sertifikası yok.
Pilot adayları uçuş sırasında hissettiklerini tarif etmekte zorlanıyor.
İnsan özgür olduğunu anlıyor havada. Yani anlatamıyorum tam. Çok güzel bir duygu. Tarif edilmeyecek bu duygu, yani anlatılmaz yaşanır dediği bu olması lazım. Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim.
Yamaç paraşütü pilotu olmak isteyenler www.thk.org.tr internet adresinden bilgi alabilir.